Merhabalar arkadaşlar, Foragames hoş geldiniz. Ben Mervan ve bugün yepyeni bir PES iki bin on beş MyClub bölümüyle daha beraberiz. Ve üçüncü klasmandan bir arkadaş... Oh! Oh! Hileye bak! Hileye bak! Köpek herif! Köpek herif yapma!
Thing that's missing so far.
Öyle bir şey yok yani. Kasıtsız olarak öyle bir dünya yok. Baba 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 baba. Abi sen neyin kafasındasın ya? Abi al hadi bakalım. Şimdi nasıl engelleyeceksin golümü? Sen benim golümü nasıl engelleyeceksin ki?
I suppose at least he showed the best.
Adam oradan gol atamadı ya, şaka gibi ya. Bakın ya abi, yapma yapma.
Things were starting to look dangerous. Messi.
Ya yapma, Allah Allah, yaptığı şeye bak. Şerefsize bak ya. Yapma oğlum, yapma.
Sandro.
Abi yok böyle bir şey. Bak ya. Bak ya. Foul, foul verdi ya bana, ne biçim lag yapıyor ya. Sıyrıldı Messi. Me oh, ya.
Well, we were unlikely to see a goal there because it was both the players.
Hay ben senin yapacağın işi var ya. Yok artık. Oh, çok nokta bir müdahale.
Illarramendi.
Bak ya.
Oh, look, it's lovely having a player with such ability in your side.
Oh ya.
He's always capable of coming.
Şerefsiz herif. Oğlum mahvedeceğim ulan seni. Mahvedeceğim. Seni banlatmayan var ya en adi şerefsiz herif. Abi yok böyle bir şey. Abi. Abi.
Messi.
Oha.
Messi.
Ya Ronaldo. Ya abi. Aa.
Now three goals behind.
Oğlum. Şuna bak ya. Abi oyna, benim takımım böyle değil ya. Vallahi benim takımım böyle değil ya. Yok böyle bir şey ya. Baba baba. Vallahi moralim bozuluyor. Sizden ricam şu şerefsizi bir report edin. Bakın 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 yaptığı şey mi şimdi? Senin yaptığın abi abi ya ya laga bak ya, bilerek yapıyor ya. Ya vurmuyor abi, vurmuyor adam ya. Ya yok böyle bir şey ya. Ya senin oynadığın oyuna tüküreyim ben ya. Orada bir tane ne, e, ne yaptığına dair bir açıklama yapıyorsunuz. Uzun olan kısımda. Orada Google Translate'e girin arkadaşlar. Yazın Türkçesini. O iyi kötü çevirecek zaten. En kötü şekilde çevirse bile onu anlıyorlar. Messi böyle mi abi? Messi böyle bir insan. Şu yaptığı şerefsizliğe bakar mısınız ya? A, oha! Oha! O...
Gives away a free kick.
Kafayı yiyeceğim ya Rabbim ya. Allah'ım sen bana sabır ver ya.
Well, he seems to be enemy number one. I think it's really frustrating some cynical challenges.
Bakın bakın laga bakar mısınız? Vurdurtur mu şimdi bu bana?
Good hold of that.
Hiç vurdurtur mu? Böyle bir şerefsiz var mı? Köpek herif. Yok böyle bir şey. Abi böyle bir oyun konulamaz ortaya ya.
Vidal.
And a real desire.
Lütfen report edin şu şerefsizi. Lütfen report edin ya. Yok böyle bir şerefsiz. Ne güzel var ya, geçen en sonki bölümde karşılaşmıyoruz dedim. Bunun gibi bir şerefsize denk geldi. Arkadaşlar Tolik seksen dokuz alt tire, lütfen şu şerefsizi report edin. Videonun sonuna koyacağım size nasıl report edeceğinizi koyacağım arkadaşlar. Link aşağıda mevcut. Açıklamada, description'da link mevcut. Yorumlarda da link mevcut. Lütfen arkadaşlar benim için bunu yapın. Ne kadar çok şikayet ederseniz o kadar çok dikkate alacaklar. Size yalvarıyorum. Ben bu şerefsizi engelliyorum. Köpek herif, Allah'ın belası. Yok böyle bir şey ya. Bu videonun sonunda arkadaşlar nasıl report edeceğinizi anlatacağım. Çekmiyorum daha da. Geri zekalı ya. Evet beyler, e, size şimdi o şerefsizi nasıl report edeceğinizi söylüyorum. Burası pes iki bin on, pes myclub nokta com report cheater. Buraya nasıl giriyorsunuz? Buraya myclub report yazıyorsunuz. MyClub report yazıyorsunuz. Ee, şöyle pardon. MyClub, my boşluk club report yazıyorsunuz. Birinci sırada zaten report a cheater çıkıyor. Buraya giriyorsunuz arkadaşlar. Burada your username var. Buraya benim ismimi yazıyorsunuz. Benim ismim ise şu arkadaşlar, Forever G Mervan benim ismim. Yani Forever, bakın ben, e, dün başka şerefsizle report etmiştim. Ondan sonra buraya, e, hilecinin ismini yazıyorsunuz. Cheater username diyor. Buraya arkadaşlar Tolik seksen dokuz alt tire yazıyorsunuz. Tolik seksen dokuz alt tire yazıyorsunuz. Buraya hangi platformda oynadığımı yazıyorsunuz. Bura, biz bilgisayardan oynuyoruz bildiğiniz üzere. Karşı tarafta da bilgisayar var. Ee, buraya yazacağınız şey arkadaşlar ne yaptı? Karşı taraf ne yaptı? Bunu yazıyorsunuz. Şimdi anlamayanlar için şöyle çevirelim isterseniz. Ee, ne yaptı, nasıl yaptı falan işte. Ee, buraya da koyduğum link, e, videonun linkini buraya yapıştırıyorsunuz arkadaşlar. Direkt kopyala yapıştır yapın. Şurada, e, şunun sonucunu yazıyorsunuz dört. Şimdi buraya ne yazacaksınız biliyor musunuz arkadaşlar? Bakın. Burada, e, kullanıcılar listesi var. E, burada banlanmış kullanıcıların listesi var. Mesela burada bilgisayara doğru bakın, locked the game. Bakın, e, bazılarınız halen daha inanmıyor benim, e, o karşı tarafın hile yaptığını, ancak gördüğünüz üzere birçok kullanıcı bunu yapıyor ve, e, lag yüzünden kaybediyorlar. E, oyunu laglandırdığını yazın. Bu hile çünkü. E, burada işte ben daha videoyu uploadlamadığım için buraya link yapıştıramıyorum, ancak siz gireceksiniz işte. Mesela en son, e, şeyi reportladık. Ben bunu grupta paylaştım. En son şuradaki şerefsizi reportladık hep beraber. Buraya geliyorsunuz mesela, ama siz bunu yapmayacaksınız. Bu videoyu yapmayacaksınız. Ee, bu uploadladığım videoyu yapacaksınız. Bunu buraya yapıştırdınız. Ondan sonra send dediğiniz zaman, e, incelemeye alınacak arkadaşlar.
Bunu benim için yaparsanız gerçekten çok mutlu olurum. Şu şerefsizin neler yaptığını gördünüz çünkü. Halen daha eğer olur da bilmiyorum artık nasıl olacaksa. E, inanmayanlar varsa o yaptığı şeyin hile olduğuna, yok sende lag var falan diyecek olursa arkadaşlar, burada ban yemiş kişilerin vid- videolarının linki var. Alın buradan izleyin abi. Bir bakın bakayım, e, hile miymiş neymiş. Bakın gördüğünüz üzere herkes e, bunları şey yapıyor. E, kayıt ediyor. Dur şimdi bir bakayım. Evet. Şuradan bir şey yapmış. Evet, gördüğünüz üzere oyunu laglandırmış ve çat diye maçı çıkarttı. Şimdi şeyi gösterecek burada. Bir bakayım. Ee, server şeymiş bu. Pardon, bu başka bir şeymiş. Bunu nasıl becermiş bilmiyorum. Bunu ilk kez gördüm. What the fuck. Neyse. Arkadaşlar bunu benim için yaparsanız gerçekten çok mutlu olurum. Sinirlerim bozdu o şerefsiz çünkü. Ee, köpek. Neyse. İzlediğiniz için çok teşekkürler arkadaşlar. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.